Benim şu anda farkına vardığım en önemli şey ne biliyor musun? Bir insanın yaşamında kendi özünün bir bilinç olduğunun farkına varması ve bu bilinç onun en önemli tanığı. O her şeyin farkında.
Evet.
Güçlü ve en önemli tanık. Ve her şeye anlam veren de o bilinç. Sahip olduğunuz mal, mülk, mevki, şu, bu falan filan. Eğer sen kendi gözünde kendine olan saygını kaybedersen, boş ver lan ben şöyle birisiyim aslında falan filan deme durumuna düşersen, bunu doldurmak için çok değişik yönlere girersin ama hiçbir zaman mutlu olamazsın.
Tabii.
Şimdi ben çocuğum büyürken sürekli onunla bu bilinç içerisinde sohbet ederim. Ve öğretmenlere önerim sınıfta. Eğitimin amacı bu olmalı. Çocuğun kendi özünü keşfedip onun en önemli tanık olduğunun farkına vardırılması. Ondan dolayı şu olacak. Bak, senin üzerinden para kazanmak isteyen koca bir sanayi var. <laughs> Giyim sanayi, ondan sonra makyaj sanayi, ayakkabı, tüketim, şu bu falan filan.
Tabii. Tüketim. Tabii.
Onlar senin mutluluğunun ancak bunları tükettiğin zaman olabileceğini düşünürler. Şimdi senin öyle bir kişiliğin var ki sana yakışanlar var, sana yakışmayanlar var. Bunun çok iyi farkında olman lazım. Ve sana bir şey söyleyeyim mi? Evladım, kızım, oğlum. Kendine olan saygını kaybettiğin zaman uzun vadede hiç kimse sana saygı duymaz.
Ya ne önemli bir öğreti.
Ve ondan dolayı bunu kazanmış olan delikanlı, hanımefendi her ortama girer çıkar ve neye hayır diyeceğini çok iyi bilir.
Hı hı.
Sınırlarını bilir. Çünkü her zaman kendisiyle beraber ve o iç bilinç onu korur.
Tabii.